Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TYT 2020 geometri sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Köşeleri A, B ve C harfleriyle isimlendirilmiş üçgen biçimdeki bir ABC kartonu şekil 1'deki gibi gösterilmiştir. 3 tane ABC kartonu A köşeleri çakıştırılıp kenarlar arasında boşluk kalmayacak ve kartonlar üste gelmeyecek biçimde düz bir zemin üzerinde şekil 2'deki gibi birleştirilebilmektedir. Aynı işlem 9 tane ABC kartonu kullanarak kartonların B köşeleri çakıştırıp yapılabilmektedir. Buna göre bu işlem kaç tane ABC kartonu kullanarak kartonların C köşeleri çakıştırıp yapılabilir? Buradaki temel espri arkadaşlar açı üzerine kurulmuştur. O da şudur. İlk durumda biz 3 tanesini A'da buluşturduğumuzdan dolayı tepe noktalarını birleştirdik A. Bu üç açının eşit olması tam açıdan dolayı aslında 363'e bölerseniz açımızı 120 derece yapar mı? Yapar. Buradaki mantık bu olduğuna göre bu sefer ben diyeceğim ki elimizde bir ABC üçgeni var mı arkadaşım? Var. Soru bana A açısını 120 derece buldurttu mu? Buldurttu. İkinci kısımda aynı işlem 9 tane bu kartonu kullanarak B köşelerini çakıştır diyor. O zaman demek ki arkadaşlar buradan 9 tane bu üçgenden yan yana getirdiğimde 9 tanesi tam açı oluşturduğundan 360'ı 9'a bölersek bu durumda B'nin açı olarak 40 derece kullandığını biliyoruz. O zaman 120 40 daha 160'tan C köşesine 20 derecelik bir açı kalır. Peki bu işlemler C köşesi etrafında dönse o zaman 20'şer derecelik arkadaşlar açılarla biz 360'ı tamamlayacağımızdan sonuç 360'ı 20'ye bölerseniz 18 tane karton yeterli olacaktır bizim için. Cevap D şıkkıdır. Dik kenar uzunlukları bir birim olan 5 özdeş ikizkenar dik üçgen hipotenüsleri aynı doğru üzerinde olacak ve yan yana gelen üçgenlerin birer köşe yakacak biçimde şekil 1'deki gibi diziliyor. Sonra ABC üçgeni A noktası etrafında bir miktar döndürülüyor ve şekil 2'deki gibi B, C ve D noktaları doğrusal oluyor. Buna göre son durumda C ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye bir soru sormuşuz. Çözüme şöyle başlayalım. Bu çözümdeki kritik nokta arkadaşlar özdeş olmaları ve ikizkenar dik üçgen olmaları. Ve biz ayrıtın 1 geldiğini bildiğimiz için buralar kök 2 geldiğini söyleyeceğiz. Dolayısıyla 5 tanesini yanına getirdiğimizden dolayı A ile D arasının uzunluğunun 5 kök 2 olduğunu biliyoruz. Sonra A noktası etrafında biz üçgenimizi belli bir miktar havaya kaldırıp döndürdüğümüzde şuradaki AB'nin 1 olduğunu ve B açısının 90 olduğunu söyledik. Dik üçgen ve doğrusallıktan bahsediyor. Bu doğrusallık bana arkadaşlar şekildeki Dik üçgen oluşturacaktır. Hipotenüsü belli mi? Belli. Hipotenüsün karesi 5 kök 2'nin karesi eşittir. Kenarların kareleri 1'in karesi artı BD'nin karesi yazabilirsiniz. Buradan 50, 1 artı BD'nin karesi 49 kalacağından dolayı biz BD'yi kaç alırız? 7 alırız. Fakat bana sorulan kimdi arkadaşlar? C ile D noktaları arası uzaklıktı. Şurayı biz arıyoruz. BC'nin 1 olduğunu bildiğimiz için tamamı 7, diğeri 6 kalacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Şekil 1'deki gibi düz bir zeminde bulunan tahterevalli 30 birim uzunluğunda doğrusal bir parça ve bu parçanın tam ortasında bulunan 9 birim uzunluğunda doğrusal bir destekten oluşmaktadır. Şekil 2'deki gibi tahterevallinin sol ucu zemine değdiğinde sağ tarafta dik yamuk şeklinde boyalı bölge oluşmaktadır. Buna göre bu yamuğun çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar tahterevallinin tam denge noktası orta nokta olduğunu göreceksiniz. O zaman biz buradaki 15-15'i göz önüne alarak orta taban hikayesi kullanacağız. Burasının 9 olması burayı bizim için 18 yapacaktır benzerlik gereğince. Elimizde aynı zamanda 9, 12, 15 olduğundan dolayı 12 gelecektir. Ve eşit geldiği için aşağısı da 12 olacaktır. O yüzden yamuğun çevresi 9 artı 12 artı 18 artı 15'ten oluşur. Topladığım zaman 30, 45, 54 şeklinde arkadaşlar bir değer bulunur. Cevap A şıkkıdır denir. Dikdörtgen biçimde bir havlunun bir yüzü mavi, diğer yüzü beyaz renklidir. Bu havlu doğrusal bir askıya, havlunun kısa kenarları askıya paralel olacak bir şekilde asılıyor. Havlunun yüzeylerinin üst üste gelmeyen kısımların uzunluğu, havlu şekil 1'deki gibi aslında 6 cm, şekil 2'deki gibi asıldığında 12 cm oluyor. Havlunun mavi yüzünün şekil 1'de görünen kısmının alanının şekil 2'de görünen kısmına alanı oranı 5/4'tür. Buna göre havlunun uzun kenarı kaç santimetredir? Öncelikle ben katlanma sonucundaki şu alt tarafta kalan bir beyaz var, üstte kalan bir mavi var. Bu havluyu açtığınız zaman arkadaşlar havlunun boyu 2 artı 12 oldu. Katladık, 6 bıraktık. O zaman geriye 12, 2 artı 12'den 6 düşersem eğer 2 artı 6 kalıp şurasını A artı 3 arkadaşlar ve alttaki parçada A artı 3 olarak gösterebilirsiniz. Sıkıntı olmayacaktır. Peki ben kısa kenarına da B desem bu havlunun, o zaman alan oranlamaya geçiş yapabilirsiniz. Birinci kısmın alanının A artı 3'ün çarpı B diyeceğim. İkinci kısmın alanı olan A çarpı B oranı 5 bölü 4 olacakmış. Buradan sadeleştirmeler sonucunda 5A eşittir 4A artı 12'den dolayı A'yı biz 12 buluruz. Bana havlunun uzun kenarı sorulduğundan dolayı 2 artı 12'di. O zaman 2 çarpı 12 artı 12'den dolayı 24 artı 12 36 gelecektir. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
5 bölmeden oluşan şekildeki dolabın önden görünümü kare şeklindedir. Her bir bölmenin kapağı ise alanları birbirine eşit dikdörtgen şeklindedir. Bu bölmelerden birine şekilde gibi sadece gömlekler konulmuştur. Buna göre gömleklerin konduğu bölmenin kapağının uzun kenarı kısa kenarının kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar buradaki alanların eşit olmasını şöyle yorumlayacaksınız. Burada A desem, yüksekliğine B desem A çarpı B. Buradaki kapağın da yüksekliği B olduğu için A olmak zorunda ve buradaki yükseklik B olduğu için A olmak zorunda. Alttaki parçalar kendisine eşit. Yukarısı arkadaşlar kare olduğundan dolayı 3A eşittir. Ancak yine alan eşitliğinden ben buraya C olarak desem, buraya C desem 3A 3A. Şöyle güzellik yapayım. O zaman buraya 2A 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 alayım. Toplamda bir kenar 6 almış olsak buraya da 3A'ya 3A yazalım mı? Yazalım. Bunların alanlarının eşit olduğunu söylemişti bize. Yani birinci şuradaki dikdörtgen alan 3A çarpı C eşitmiş. İkinci kapak arkadaşlar 2A çarpı bizim açımızdan ne olacaktır? B olacaktır. Bunu yazdıktan sonra sonuç 3C eşittir. Kaç gelir arkadaşlar? 2B gelir diyeceğiz. Bu birinci durum. İkinci durum arkadaşlar. Bu bir kareydi. Kare olduğundan dolayı kenarlar birbirine eşitti. B artı C'nin 3 artı 3'ten 6A eşit olduğunu biliyoruz. 3C eşittir 2B ise C yerine 2, B yerine 3 yazarsın. 5, 3 artı 2'den eşittir 6A gelir. Buradan A'nın 5 bölü 6 olduğunu söylersin. Soru neydi? Gömleklerin konduğu bölmenin uzun kenarı. Uzun kenarının B, kısa kenarı 2A olarak almıştık. B'nin 2A oranı sormuş bize. O zaman biz B'nin 3 geldiğini, A'nın da 5 bölü 6 olduğunu biliyoruz. O zaman arkadaşlar sadeleştirme sonucu cevabımız 9 bölü 5 gelecektir. E şıkkı bulunacaktır diyoruz. 37. sorumuz şekil 1'de verilen kare biçimindeki ABCD kağıdı DE eşittir 6 ve BF eşittir 9 birimdir. Bu kağıt CE ve CF doğru parçalar boyunca şekildeki gibi katlandığında karenin BC kenarı ve DC kenarı şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Buna göre ABCD karesinin çevresi kaç birimdir? Katlanmış olan parçalarımızı arkadaşlar geriye doğru açma işlemi yaparak biz bazı şeyleri rahat söyleyebileceğiz. Şekilde gibi açtığımızda arkadaşlar durum şöyle olacaktır. Buradaki D buraya kadar geldiği için eşitliği alır. Bana DE'yi kaç vermişti? 6 vermişti. O zaman burayı 6 yazabiliyorum. Aynı mantıkla FB'nin 9 olması, şurası 9 iken katlama sonucunda buradaki parça buraya taşın için 9'u buraya taşırsınız. Dolayısıyla bu size bir dik üçgen kazandırır mı? Kazandırır. Dik üçgenimizin hipotenüsünün 9 artı 6'dan 15 geldiğini bilin. Karenin bir kenarına A dediğimizi düşünürsek o zaman 6'yı düşerseniz dik kenarımızın A eksi 6 ve diğer dik kenarımızın tamamını A dediğimiz zaman A eksi 9 olarak yazılabildiğini söylüyoruz. O zaman burada Pisagor gelecektir. Hipotenüsü 15 olan üçgenimiz 9, 12, 15 olduğundan A gördüğümüz yere 18 yazınca 18 eksi 6 12, 18 eksi 9 9 sağladığı için A 18'dir. Karenin çevresi 4A olduğuna göre 4 çarpı 18'de arkadaşlar 72 olarak bulunur. Cevap C şıkkıdır denir. 38. sorumuz n kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 80 bölü n olarak hesaplanır. Üçgen biçimindeki bir kağıt parçası şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesildikten sonra 3 tane üçgen parça çıkarılmış ve bir düzgün altıgen elde edilmiştir. Çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı 36 birim olduğuna göre altıgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi biz arkadaşlar düzgün altıgen elde ettiğimizden dolayı altıgene ait kavramlarımız şunlardır. Açısının biz 120 derece olduğunu biliyoruz. Her açısı 120 derece olduğundan dolayı biz dış açısının 60 derece geldiğini söyleyebiliyoruz. Madem 60 derece geldiğini söyleyebiliyoruz. Burada hep 60 geleceğinden eşkenar. Yani burada biz düzgün altıgenin aslında kenardan uzatılmasıyla şekildeki gibi eşkenar üçgenler kullandığını biliyoruz. Hem altıgenin bir kenarını A seçmiş olursunuz hem de eşkenar üçgenin bir kenarını arkadaşlar A seçmiş olursunuz diyeceğiz. Sonuç. Bana çıkarılan üçgenlerin çevreleri derken 3 tane eşkenar üçgen olduğu için 3 eşkenar 3 tane 3A demektir bu çevresi. Bu 36 olduğuna göre A'yı siz 4 alırsınız. Altıgenin alanı çevresini aradığımıza göre altıgen 6 tane A'dan yani cevabı 24 olarak bulunacak bir değerden oluşacaktır. B şıkkıdır sorunun cevabı. 39. soru. Tabanı kare biçimde olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğin iki katına eşittir. Bu tahta parçasının içinde bir ayrıt uzunluğu tahta parçasının yüksekliğine eşit olan bir küp çıkartında oluşan şeklin görüntüsü aşağıda verilmiştir. Son durumda oluşan şeklin yüzey alanı ilk durumdaki tahta parçasının yüzey alanından 8 birim kare fazla olduğuna göre ilk durumdaki tahta parçasının hacmi kaç birim küptür? Durumu incelerken önce şuna bakalım. Buraya A desem, burasına 2A desem soru 10 istiyor. Taban ayrıtı yükseklik iki katı özelliği var. Şimdi ben yüksekliği A olan küp çıkarttığımdan dolayı şekilde arkadaşlar delmiş olursunuz. Delmiş olduğunuzdan dolayı alan değişimi şöyledir. Tüm alandan Eksi üstten 2 tane kare çıkartılmış hali, 2 tane A kare. Çünkü üstten A kare çıkarttık, alttan da A kare çıkarttık. 2 tane A kare çıkartmış hali. Artı ifademizi dikkatli kuralım. Çıkarttığınız zaman bu sefer de çıkarttığımız küpün yan alanı şeklinde 4 tane de kare arkadaşlar oluştuğunu göreceksiniz. Artı 4 A kare. Çıkanlar ve oluşan yüzeyler vardır. O yüzden toplam alanda artı 2 A karelik bir alan artışı olacaktır. Bu alan artışı. Ve bana bu artışı 8 birim kare fazla olarak vermiş. 2 A kare eşittir 8 dediğimizden dolayı A kare 4, A'yı siz kaç alırsınız? 2 alırsınız. Madem A'yı 2 aldık. İlk durumdaki tahta parçasının hacmi nedir? A 2 iken 2A'sı bunun 4 olur. Yükseklikte 2 olur. Hacim taban alanı çarpı yüksekliktir diyeceğiz. Taban alanı 4'ün karesi 16. Yükseklik 2 diyeceğiz. Bu durumda cevabımız 32 olacaktır. A şıkkı bulunacaktır diyoruz. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir cam kabın içinde 360 birim küp su bulunmaktadır. Kap düz bir zemine, farklı yüzleri bu zemine tamamen değecek biçime konulduğunda suyun yüksekliği sırasıyla 2 birim, 4 birim ve 5 bulunmaktadır. Buna göre kabın hacmi kaç birim küptür diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz 3 durumumuz vardır. 1. Ayrıtları ABC olarak verildiği zaman ya AB taban üzerinde duracak ya arkadaşlar şöyle yükseklik C alınca AC yüzeyi şekildeki gibi devrildiği zaman arkadaşlar AC üzerinde devrilecek. Ya da şekildeki gibi devrirsek arkadaşlar burası B kadarken devirdiniz. Kırmızı üzerine gelecek C kadardır. O zaman 3 durumda da su miktarı aynıdır. Yani hacim arkadaşlar değişmeyecektir. Peki V su, suyun hacmi bulunduğu kabın şekline eşit olursa birinci durumda AB yüzeyinde durduğu zaman A çarpı B çarpı yükseklik kaç olacakmış arkadaşım? 2 olacakmış. Bu durumda su 360 olup buradan A çarpı B'yi biz 180 alabiliyoruz. İkinci durumdaki su arkadaşlar taban alanı bu sefer yeşil bölge olacaktır. A çarpı C yüksekliğini bize 4 vermiş, çarpı 4. Eşittir su miktarımız 360 olduğundan buradan A çarpı C'yi 90 alırsınız. Ve arkadaşlar üçüncü su bu sefer kırmızı üzerine devirdik. Taban alanı B çarpı C gelecektir. Yükseklik 5 olacaktır. Bunu 360 eşitlerseniz B çarpı C sadeleşme sonucu 72 gelir mi? Gelir. Madem hacim dediğimiz olay V eşittir A çarpı B çarpı C ayrıt çarpımından eşittir demiştik. Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman ben A çarpı B çarpı C'den şöyle ulaşılabilir diyorum.
Bunları A çarpı B'yi, A çarpı C'yi ve B çarpı C'nin üçünü birden çarparsanız bu bize 180 çarpı 90 çarpı 72 diye bir sayı verir. 180'i 2 çarpı 90 çarpı 90 diye yazsak çarpı 72'de 36 çarpı 2 diye yazsak bu durumda 4 çarpı 90'ın karesi çarpı 36 şeklinde gelir mi? Gelir. Bu çarptığımız için A kare B kare C kare geliyor. Yani hacmin karesini bulmuş oluyoruz. Buradan ters işlem karekök alma işlemi yaparsanız 4 dışarı 2 çıkar. 90'ın karesi 90 çıkar. 36'nın karesi 6 çıkar. Bu durumda arkadaşlar 12 çarpı 9 108 1080 bulursunuz. Bu soru için cevap E şıkkı olacaktır diyoruz. Arkadaşlar TYT geometri sorularını bitirdik. Rahat sorulardı. Bir sonraki sorularımızda, sınavlarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız.